Arkadaşlar, Tesla'da birkaç boya ölçümü yapmak istedim. Size de göstermek istiyorum. Boya kalınlığı nasıl? Çoğu yerde iki yüzlerin üstünde. Burada bir Ford Focus var. Ford'un boyası kalınlığıyla meşhurdur. Bakın, neredeyse iki katı kalınlıkta bir boya var. Yani konunun çok teknik uzmanı değilim. Boya altında başka bir katman da oluyor mu Tesla'da? Ee, sanmıyorum. Yani, evet. Standart bir Focus'un <clears throat> iki katı bir kalınlık gösteriyor. Bakın şurası kapı. Şöyle biraz silip yaparsam daha iyi olacak galiba. Hı. Enteresan. Evet. Biraz arabanın temiz olmaması da bunlar da etkili olabilir. Burası ön kaput. Evet, bir de Ford'un ön kaputa bakalım. Evet. Boya kalınlıklarında bir de tavana bakalım. Evet, Tesla'nın üstü cam. Evet arkadaşlar. Görüldüğü üzere bir, iki, yani iki katı normal boya kalınlıklarının iki katı bir boya görünüyor. Ama bu Tesla'nın bütün renklerinde mesela şurada üç yüz gösterdi. Evet, şimdi o tam düzgün bir açıyla yaklaştırmayınca hatalı gösteriyor bakın. Evet. Yaklaşık yüz doksan ile iki yüz yirmi arasında değişen bir boya kalınlığı var Tesla'da. Diğer renklerde de böyle mi? Açıkçası ilk gördüğüm yerde ölçeceğim. Evet.
Yaklaşık iki yüz mikron, iki yüz, yüz doksan ile iki yüz yirmi mikron arası ölçümler aldım. Diğer renklerde nasıl? İlk gördüğümde bunu da test edeceğim. Görüşmek üzere.